Ne o, pek bir keyiflisin?
Aha.
Jülide Hanım'la ilgili mi yoksa?
Tam üstüne bastın.
Yani alt tarafı bir kahve içtiniz diye mi bu havalar? Gören de mum ışığında romantik bir akşam yemeği yediniz sanır.
Merak etme, yakında o da olacak. Her şeyin bir sırası var.
Nasıl olacakmış o?
Artık karşında kadınları çözmüş bir adam var. Bir sıkıntın olursa hiç çekinme. Sana ücretsiz danışmanlık yapabilirim.
Don Juan bir aşamada çekilmeyi düşünüyor musun? Ben de kahve alacağım da.
Aman. Gel bak yeni bir savaş oyunu çıkmış.
Of, bıktım şu Arslan Bey'in abuk subuk işlerinden. Ha bugün benden ne istediğini hayatta tahmin edemezsiniz.
Çok merak ettim. Ne istedi? Ayaklarını yıkamanı mı?
Anlamadım.
Bebek gibi mızmızlanmayı bırak da işini yap. Bu ne böyle ya? Senin zaten elin işte gözün oynaşta. Sen de yeni yetme ergenler gibi bilgisayar oyunlarıyla bozmuşsun kafayı.
Senin derdin ne?
Asıl sizin derdiniz ne? Niye hastalarınızın başında değilsiniz? Hastanede miyiz yoksa lisede mi belli değil.
Ne oluyor buna ya?
Biri kuyruğuna fena basmış anlaşılan.
Takmayın arkadaşlar. Geleceğin Gestaposu olmaya niyetlendi herhalde. İdman yapıyor. Millet, ben Fikret Hanım'dan izin aldım. Bir iki saate dönerim.
Tamam, görüşürüz.
Hadi size kolay gelsin.
Görüşürüz. Güle güle.